Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Galaxy A25 5G telefonundan bahsedeceğim. Evet, kutu açılımını yapacağım öncelikle. Yanında da bir adet Turkcell sim kartını aldık. Evet, ürünümüz bu şekilde. Kutulu biraz önce kontrol ettim önden. Evet, kutu içeriğinde bakın bu şekilde bir adet telefonumuz geliyor. Evet, iki ucu USB bir kablomuz var. İşte garanti belgeleri içinde başka diğer belgeler bulunmakta. Bu şekilde bir kablo çıkıyor sadece. Bir de sim kartı açabilmeniz için bakın bu şekilde bir kutu çıkıyor. Başka da herhangi bir şey yok. Evet, şimdi telefonu geçelim. Evet, telefonumuz bu arada gayet ağır. Görüntü olarak da gayet güzel bir telefon. Bakın. Bu şekilde. Sim kartımızı da takalım hemen. Evet, bakın. Simimizi de çıkartalım. Hemen. Evet, bakın burada sim kart yeri bulunuyor. Bu iğne yardımı ile sim kartımızı yuvasından çıkarıyoruz. Burada biraz hassas olun. Ürüne zarar verebilirsiniz. Burada kırabilirsiniz ürünü. O yüzden biraz dikkatli olun. Bu şekilde bakın kendi yuvası var zaten. Burada yuvasını oturtturdum. Daha sonra kendi yerine tekrar takıyorum. Evet, şimdi telefonumuzu açalım. Evet, herhalde şöyle basalım bakalım. Şarjımız da olmayabilir tabii. İlk kez açacağımız için henüz telefonun şarjı bulunmuyor. Telefonu açamadık. Evet, 256 GB hafızamız var.
Şu an dediğim gibi şarj olmadığı için telefonu açamadık. Ama ürün gayet güzel. Ele sığıyor. Evet, bakın. Güzel bir ürün, kibar bir ürün. Burada ses açma kapama. Burada tuş kilidi. Burada sim kart yuvamız. Girişimiz Type-C. Burada mikrofon, hoparlör girişimiz de var. Evet, bakın. Buna bir adaptör kafa almamız gerekiyor tabi. Çünkü sadece kablo çıkıyor kutusundan. Ürün bu şekilde. Güzel bir ürüne benziyor dediğim gibi. Henüz kullanmak nasip olmadı, açamadık. Ama ürün gayet güzel bir ürün. Bu şekilde.